Arkadaşlar bugün do dolandırıcılardan yüz liraya kulaklık aldık. Ebu Bekir Bey, gelebilir misiniz?
Tabii Ömer Bey, buyurun açalım.
Buyurunuz. Açılımı siz yaparsınız her zaman. Çok güzel açıyorsunuz çünkü. İşimi rahatlattı zaten. Azıcık zor mu açılıyor?
Paketçiler iyi paketlemiş ama.
Harbi. Ne çok.
Aa, bıçak. Bıçağı alalım.
Kas kollarında çıkma.
Bu, bıçak. Heh, yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, gibi açıyoruz. <laughs> Arkadaşlar ya, bu nasıl bir paketleme?
Harbi kaç tane koydular üstüne? Kaç?
Arkadaşlar kutu bulamamış olabilirler.
Bence de arkadaşlar, belki başka bir kulaklık çıkabilir. Eğer W kedi, şanslı kediysek.
İyi.
İnşallah İnşallah kazıklamamışlardır.
İnşallah renkli çıkar.
İnşallah.
Çalışan çıkarsa çok iyi olmaz mı?
<clears throat> Aynen.
Çalışan çıksın. O zaman Bluetooth'e bağlarız. Dinleriz. Upus çıkıs upus çıkıs.
Arkadaşlar bu nasıl bağlama ya?
Abi bir kere de ben deneyeyim mi?
Ömer, dur. Aha, açıyorum.
Açtım.
Heh. Of.
Koş santim yapmışlar.
Heh. Tamam, çekil Ahmet, çekil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutuya zarar verdik.
Nasıl bağlamışlar arkadaşlar?
Bir şey olmaz. Ömer Bey, buraları da siz açar mısınız lütfen?
Tamam.
Heh, oraya batırın iyice. Elinize dikkat edin. Çekin elinizi siz. Heh. Öbür dört tarafı da aynı. Şuraya, şuraya, şuraya. Heh. Dur, durun, durun Ömer Bey. Heh. Tamam, şimdi yapabilirsiniz. Ben yapayım mı isterseniz Ömer Bey? Çekin elinizi.
Açılıyor. Şuradan devam edebilir miyiz?
Arkadaşlar zaten buradan bağlamışlar.
Tamam. Bırak.
Çeksin. Evet arkadaşlar.
Ah.
Kutuyu iki saatte bir açtık.
Ben açayım mı?
Kutuya full zarar veriyorsun ya. Heh, şu şekilde açayım mı Ömer Bey?
Olur. Zarar verildi mi abi? Azıcık zor açıldı. İyi bir atlamışlar ha.
Aynen. Ömer Bey alalım.
Açalım ben açayım mı?
O Ömer Bey be.
İçinde bir şey var bunun.
Evet Ömer Bey, bence kazıklıyorlar.
Ben açayım mı?
Ne düşünüyorsunuz Ömer Bey? Ömer Bey alttan çeker misiniz? Ha.
Vay vay vay. Oo, al şunu.
Oha arkadaşlar.
Gösterin. Eşyaları gösterin.
Oo, çalıştı.
Arkadaşlar Ömer Ömer Bey çıkarın.
Şarja takalım. Oo, ışıklı.
Işıklı. Şarjı da var. Ha. Işıklı ışıklı. Bakın arkadaşlar.
Kulağıma takayım. Takayım. Ya, tut kulağıma takayım. Arka.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Vay, içinde her şey var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar. Bakın.
Her şey yerinde bakın.
Kulaklığı, kulaklığı gösterin.
Bak açılmamış bir şekilde.
Bir versene bir tanesini göstereyim arkadaşlar.
Ah.
Bakın.
Arkadaşlar böyle renkli.
Arkadaşlar dolandırılmadık.
Bunun bari açmadılar. Kılavuzu.
Arkadaşlar garanti belgesi bile var. Ah.
Şuna bakın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
El sallayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.